Merhabalar. Bugünkü programımızın konusu mutluluk üzerine. İnsan, her insanın, her organizmanın bir acıdan kas, kaç, hazza yaklaş prensibiyle hayatını sürdürdüğünü unutmayalım. Bu en küçük canlı hücreden, tek hücrelilerden çok ve karmaşık organizmalara kadar bu böyledir. Acıdan kaç, hazza ulaş. Canlılığın temeli budur aslında. Kısaca özetlemek gerekirse canlılık ne üzerine kurulmuştur? Tehlikeden kaç, güvenli ve mutlu bir hayata yaşama kavuştur. Çünkü organizma şunun farkındadır. Ölümlü olduğunun farkındadır. Biyolojik olarak farkındadır. Hani böyle e, zihinsel olarak olmasa bile biyolojik olarak bunun farkındadır. Ben e, ölümlüyümdür. O yüzden e, bu ölümden kaçmalıyım. Elimden geldiğince mutlu yaşamalıyım, sağlıklı yaşamalıyım, hazza ulaşmalıyım. Bütün organizmaların e, çalışma temel felsefesi budur. D N A'larına işlenen budur. D N A'lara işlenen bu şifreler organizmanın hayatta kalması, kamufle olmasını, hayata adapte olmasını, yaşama e, ve kendini var etmesine e, yol açan bir prensiptir. Bu yüzden e, mutlu olmak e, bütün canlıların temel özelliğidir diyebilirim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.